Şuraya yanaşacağız. Şöylemesine gireceğiz sancağa doğru. Çünkü neden? Şurada. Bu gemi çok güzel bir gemi. Yani uzatma yazdık o kadar. Boru mu? iki bin on bir doğumlu. Kaç yaşında? on dört yaşında. Şurada da ben varım. yirmi dört yaşında. <laughs> Taze üçüncü kaptan. Şimdi on bir numaralı terminale yanaşıyoruz. Rizhao'dayız. Tekrar ve tekrar aynı şeyi söylüyorum. Büyük ihtimal tüm liman video boyunca bugün Rizhao'dayız. Bugün Rizhao'dayız. Bugün Rizhao'dayız olacak. Ama bu sefer iki farklı Çin limanı yapacağız. Yükler de farklı. İki ayrı iron ore tipi var. Bundan sonra Yangtze Nehri'ne gireceğiz. Jiangyin diye bir liman. Oraya gideceğiz. Burası bir buçuk gün sürecek. Sonra bir buçuk gün daha yol sürecek. Ayın üçünde falan şeye varırız. Jiangyin'e. Oradan da bir buçuk gün sürse beş altı gibi kalkarız o civarlarda. Ver elini Avustralya. Çünkü bu limanda da yakıt gelecek. Kaç ton? sekiz yüz elli ton. E bu gemiyi anca zaten Avustralya'ya götürür o yakıt. Yani Brezilya hayallerimiz suya düştü. Bir Brezilya seferi atsaydık çok iyi olacaktı. kırk kırk bir buçuk ay. İki buçuk ay yani. Tam kontrat bitiriyor. Tam inişe gelir yani. Dönüş Singapur'u evdeyim. Bir de Mart'a denk gelir. Mart'ın sonu. Tam var ya planlı istediğim gibi ama işte olmuyor. Avustralya'ya gideceğiz. Tanrım neden? Neyse yanaştık. Bu kadar su kaldı. Gittikçe gidiyoruz şu anda. Yine on tane adam orada bekliyor halatlar için. Bu Çinliler niye böyle? Çift çorap giyiyorum. Uzay tulumu giyiyorum. Şimdi bir tane beremiz var. Bere takmayayım da. Direkt kar maskesi takacağım. Kusura bakmayın, üşümeye hiç niyetim yok. Geminin içinde üşüyorum. Ben dışarıda eksi de nasıl üşümeyeyim? Gemimiz burada. Şimdi draft'ı okumaya geldim de. Kaçmış? on yedi, on altı, on beş, on dört, seksen değil, on dört, yetmiş.
Ay on bir seksen. Ee, diye. Kıçta on dört seksendi. üç metre olmuş oldu. Gelmiş. Geri gidiyorum. on bir seksene on dört seksen. Tamam. Başlayacağız draftla şimdi. Ay draft demişim, balast. Bu sefer de terlemeye başladım ya. Çok kalın giymişim galiba. <laughs> Görüyor musun? Yılbaşına da büyük ihtimal seyirdeyken gireceğiz. Biz sanıyorduk ki burada oluruz hala. Bir buçuk gün dediler. Sonra bir geldik buraya, yarın bir de bitecek diyorlar. yirmi dört saatte beş kişi. Çin'den nefret ediyorum. Şimdi buradan gemiye gideceğim. Bakın görüyor musunuz? Yük böyle. Bunlardan. Böyle alıyoruz. Port Vlog'a hoş geldiniz. Şu an sadece bir şeyden çok mutluyum. Iron ore tahliye etmemize rağmen tozutmuyor. Çünkü bu top top. Yük toz değil. Çok iyi bir şey. Şu anda rüzgar da var. Çünkü rüzgarla birlikte böyle tüm e, tozu yutardık. Evet, yirmi iki saatin sonunda kalkış manevrası yapacağız. Şimdi tagline'ı bağlıyoruz. Şimdi kıçalatlarımızı mola ediyoruz. Şu küçük römorkör koca gemiyi çekiyor, biliyor musunuz? İpi gözüküyor şey. Bağlı gemiye. Line. Görüyorsunuz line'ı. Döndürüyor şu an bizi. Bu arada Çin'den nefret ettiğimi söylemiş miyim? Çin'den nefret ediyorum.
Şurayı görüyor musunuz? Daha demin oradaydık. Böyle mesela döndük. Şimdi gidiyoruz. Şurayı hatırlıyor musunuz peki? Böyle demir cevheri yükledik işte. Yani tahliye ettik. Bunlar da güvertede kalanlar. on bir. İnanmıyorum ya. Şu an on dördüncü saat. Köprü üstüne geçirdim on dördüncü saat. İşim bitmiyor çünkü. Gerçekten illallah geldi artık. B K. K K T K. Çin'den nefret ediyorum. Şu an bu halde olmamın nedeni Çin. Normalde üçüncü kaptanlık bu kadar yoğun değil. Ama iki tane arda arda Çin limanı denk geldi. Ve personelin yarısı değişti. Öyle bir durumdayım. Singapur'da personel değişti. Tüm Filipinliler, Türkler komple on on beş kişi falan. Onların evraklarını yetiştireceğim, pre-arrival yapacağım, pasaj planı yapacağım derken ben Mordingen. Hala da devam ediyor. Çünkü yeni bir liman videosuyla karşınızdayım ama çok soğuk ya. Gerçekten çok soğuk. Şimdi de yine adını söyleyemediğim bir Çin limanındayız. Jiangyin, Jiangyin, Jiaying. İşte yanaşacağız. Günaydın. Ben uyandım. Uyanamamıştır gibiyim daha. Benim kendime gelmem biraz zaman alıyor böyle. Uyanamıyorum hemen. üç dakika önce uyandığım için şu an.
Kunin ko muna dyan, sir. Malaki, unahin ko muna.
Kahve.
Come to office.
Do you have a sounding meter?
Rüyasında beni görüyormuş. Güç güneş
Jerry, keep uh, sounding meter here. Okay, come to ship's office.
biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Bir tek sen kaybettin cidden.
G four four eight six.
Ha? O ne?
Increase right, okay.
Benim var zaten.
You can check.
Bir tane de başka bir capsize çıkıyor limandan. Böyle azar azar. Sonra kastanyalı'yı tekrar sıkıyoruz. Ölümünü sıkıyoruz. Daha iyi sık. Evet, dişliği ayırıyoruz tekrardan. Evet, congrats. Bu kadar. Rüzgar gülleri merhaba. Öyle. Vay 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 vay. Canım gemim ya. Çok güzel bir gemi bu ya. Vallahi ben çok sevdim. İnesim gelmiyor bu gemiden. Sonsuza kadar burada kalacağım galiba. Kontratı uzattım zaten. Bu Ocak sonunda ne oluyor? altı ay kalıyoruz efendim. Na, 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 na. Doğru cevap. Neyse bir an önce zaten şuradan defolup gitmek istiyorum. Bir an önce bitsin. Ya bir tane de Adidas ceket almaya çalışıyorum şu an. Gelen adamlara falan. Shore pass vermediler bu arada. Çok kısa diye liman periyodu. Ne alakaysa. Ne güzel ceket aldıracaktım bizim ustaya. Usta alacaktı. Şimdi formenleri falan ayarlamaya çalışıyorum bir şekilde. İstediğim, aslında dün söyleyecektim bir tane. Sadece sarı rengi varmış. Sarı da ne ya, civciv miyim ben? <laughs> Bir tane yavru ağzı var böyle, onu çok beğendim. Onu alacaktım. Alamıyorum. Yokmuş çünkü. Neyse bu kadar gıybet dedikodu yeter herhalde. Kapatıyorum artık. Gelin birlikte ekleyelim. Neymiş? iki yüz seksen bir tane cells oldu. Finish diyorum. Sonra auto import'tan tekrar I U'ları da ekliyorum. Hissime gelmeyince hep hayatın kendisi sebep. Sen onca fırsatı dep. Ben aptal mıyım? Evet, biraz tozlu arkadaşlar. One new chart diyor, tamam.
Bu nasıl hava ya? Böyle hava mı olur? Güneşe bak. Ya bu sis değil ha. Bu bildiğiniz buranın pisliği. Ha, hava kirliliği yani. Böyle sis mi olur ha? Şimdi oradan bir tane römorkör asılıyor. Şimdi normalde gemimiz bu şekilde ya. Şuradaydık. Şuradan şu şekilde çıktık. Şimdi böylemesine dönüyoruz ve trafiğe katılacağız. Burası Yangtze River. Çok kötü bir yer. Gerçekten çok kötü bir yer. Her yerde şöyle mavnalar var. Şöyle feribotlar çıkıyor. Çok gitmiyorum o tarafa. Römorkör hala deste şey halatı. Baksanıza trafiğe. Şu akan trafik işte şu an. Onların arasına böyle katılacağız. Ha, bakın oradan da bir tane çıkıyor.